Lan oğlum kesseydin
Bravo.
Nice nice nice.
ya.
Doları topladın oğlum.
Son sayı. Kafaları doğru yerde.
Cino.
Ferit gel double'a.
Helal.
Çekin ipi.
Rogo
Double'a gel.
Var mı?
atsana bana.
Açılıyoruz.
Tamam.
Ekipman lazım.
Cino da B AP isterse AP atarım ona.
Lan son el hadi at.
Smoke at kanka C'ye.
Hadi at at
Cino atsana Cino.
Kanka mid agresif oynuyorsunuz.
ya.
Slow at. Rogu slow at. Cinet window'a cross'a git.
İstedim AP. Tamam.
İste AP.
İstedim.
Teçhizat lazım.
Yeni istedin. Ferit'e atamıyoruz ama.
Ha.
Ya Kero at şunu.
Spectre var Ferit abi yerde.
Amına koyayım Spectre'nin.
Hayret.
Bulldog at Bulldog. Lan bir de çalacağım amına
Hiç fena değil.
Abi parası var, param var.
koyayım.
Atsana oğlum çocuğa.
Ekipman lazım.
Cino! Senin amına koyayım inanılmaz ya.
Atamadım atamadım. Atamadım atamadım.
Pistolüm var kanka, pistolüm var.
Anlamadım ben de bunu.
Kanka.
AK yaptı.
My bad, my bad.
Ağzım var.
Bende para olduğunu bilmiyorum. Ben Kero'ya diyorsunuz sandım.
Cino diyorum oğlum, bağırıyorum amına koyayım.
Lan.
Helal.
Helal oğlum.
Helal.
Double door ben.
Hemen intikamını aldırıyorum round'un.
Ya açılacağız diye tek açıldım ama.
Ağzın orb alıyor kanka. Verdim ona alsın.
Double door'u kapattım.
Duman indi.
Ah.
Ağzın 3 gelin.
A'ya dönüyorum ben.
3 uzun, 3 uzun.
Slow'ları koyacağım kanka. Yok ki slow'um yok aman.
Dibine.
Site öldü.
Helal.
Sorun çözüldü.
İki tane daha uzun
Duman indi.
İkisi de, ikisi de side.
girdi.
Bir düşman kaldı.
Site o da.
Helal.
Burada.
O girdi. Short. Short'a girdi Mehmet.
Ah!
Satma.
İçine girdi. Çıktı lan.
Ya.
Ne
<laughs>
Ne yapıyor oğlum o?
yapıyor amına koyayım?
Nice nice.
Savunucular kazandı.
Nice.
Helal olsun.
Helal oğlum. Aa.
Açın double party açın seriden. <laughs>
Ne diyor kanka? Are you so stupid?
Abi ne yazdınız ya?
Trash talk. Oğlum
Ne oldu?
Ne oldu?
niye bizim adamlar hep rezil ediyor bizi ya? Oğlum yıllardır değişmedi amına koyayım.
Holy shit guy, your fans are so stupid trash talking in chat.
Abi ne gerek var yani? Gerçekten ne gerek var ya?
Hayır adamlar hile olsa ne bileyim yani kötü bir şey demiş olsa, say atıp bize kötü bir şey demiş olsa tamam. Hiçbir şey yapmadı ki adamlar yani. Girdik maçı yendik işte yani.
Temiz iş beyler.
Yayını kapatabiliyoruz değil mi?
Şimdi.
Bugün bitti değil mi bugün?
Aynen.
<laughs>
Bugün bitti.
Ama
Bugün bitti değil mi şimdi?
Ya
Yayını kapatıyorum.
Bitti bitti. 3'te 3.
bitti kanka, bitti kanka, bitti. Kapat. 550 bitrate'li yayınını izlettiğin için teşekkürler.
bizim de şöyle bir skill.
Kanka yani şu adamları şunu dedirtmeseydik süper olacaktı.
Oğlum rahat oynadım ama işte eyvallah.
Sonda da üzdü yani chat.
Beni kaç kişi izliyor gözüküyor? Kere baksana bir.
Bakıyorum.
Bir yer bubble atıp dağılak sonra toplu
12.
12 kanka.
antrenmana devam edelim.
Kim izleyecek ki bunu zaten?
Alo
550 bitrate 12 kişi izliyor.
<laughs> Oğlum bitrate yüksek.
Beyler şu videonun hatırı Lego'nun chatine bir
Ama o kaç kişi izliyor?
Bitrate yüksekken de 30 kişi izliyordu ki.
O 12 kişi savaşçı biliyor musun?
15.
Helal olsun ona. Bordo bereli
Harbiden
Harbi
yani gözleri falan.
helal olsun lan size.
chat'e yaz. Chat'e yazıyor lan Zarkov. Helal lan sana.
Biz kime karşı oynadık lan?
Sub ol bir de.
Sufari değil mi? Okey.
Aynen.
Oğlum bu ne? Kaç kaç yendik herkesi? 13-2, 13-4, 13-6.
6'dan fazla vermedik el. Woo! Let's go be.
Ama oğlum bu turnuvanın kolay olan partiydi şimdiye kadar. Asıl turnuva bundan sonra başlıyor beyler.
Evet ama birinci olarak çıktığımız için avantajlı olarak çıkıyoruz Bracket'a.
Tam evet oğlum, diğer grupların ikincisi oynayacağız, evet.
Evet.
İyi iyi, güzel güzel. Bak diyorum ki
Şey geliyor değil mi? İkinci scrimler olmuş böyle bize geliyor.
Yani direkt yarı finale çıkabiliyorsun.
<chuckles>
İki tane mi çeyrek final var acaba? Aynen, iki çeyrek olacak herhalde.
Bir çeyrek lan, nasıl iki çeyrek?
Bir çeyrek mi? Kaç takım var ki? 8 grup
Çeyrek
Ay
yok mu abi?
4 tane kanka.
midem yanıyor.
Çeyrek demek 4 maç demek.
8 grup 2 kişi.
8 takım.
16 takım oluyor. İki çeyrek var.
Ha, ya iki çeyrekten o ha öyle mi? O anlamda mı iki çeyrek diyor?
Bak şimdi 8 takım varsa 8 grup 16, aynen 4 4 yarı sayılıyor ya.
Anladım anladım. Tamam 16 8 4 2. Okey anladım.
Bu da çeyrek yani.
Sen iki çeyrek deyince ben de
çeyrek yarım mı ediyor kanka? <laughs>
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 Ha, Pummel'ı açalım.
Kaç para aldık lan?
Bir pamalımız var
Pamela.
750, 750, 750.
gibi.
1,5 2200 dolar.
E bir de e bir de
2250 dolar.
2350 böl 5'e 450.
hayır, bir de şeye kaldık ya. Bir de şeye kaldık ya oğlum.
Allah.
Artı 1250 dedin ya gruptan çıkınca.
Aynen doğru. Doğru.
Şu an kişi başı 4700 lira kazandık.
Ay!
Oo.
Temiz iş.
Böyle 5
Temiz para.
Güzel.
4750 lira kazandık kişi başı. Bilgisayarım hayırlı olsun. 9700K alıyorum. 16 GB RAM alıyorum bu parayla.
İşlemci hayırlı olsun. Sonra 5000 bitrate yayınlar geliyor.
GZ GZ.
Bir dahaki yayınlarda 2 gün delay koyuyorum beyler. 32 GB RAM alıyorum.
<laughs>
Ya
Devil got the high line. Let me
Şimdi açacağım, 2 gün sonra izleyeceğim.
asıl turnuva şimdi başlıyor oğlum amına koyayım.
try this out. Yeah, it worked pretty well. But Z,
Yarın kaçta var mı belli mi?
Oğlum bir iki tane daha yener.
that final shot, I think it was on Emilio at the end.
Bakalım kaçtaymış.
Invite atın.
Bir dakika kanka.
Aa dur pamul açmadım.
Dur oğlum bir de.
Kapasak mı şeyleri, delay'leri ne yapsak?
Kapatabiliriz aynen.
Ben bir yemek.
Delay isteyen
Ya yemek yeme gel işte pamul keyfi.
Yok yok, tamam oynayacağım Pummel'ı.
seri
Ama bu halde birinci olmam imkansız. En son 12'de yemek yedim. Oo, komşu büfe açık. Oha, zam gelmiş oğlum hamburgere.
kardeşim. <chuckles>
Oğlum Babaçka Burger Kero 35 lira olmuş oğlum.
Harbi.
Neyse oğlum, 4750 lira kazandık söyle.
Söyle kanka.
<laughs>
Ödüllendir kendini. <laughs> Ekstra cheddar mı? Koy oğlum 2 lira daha.
Nereden bakıyorduk ya? Overview. Overview'dan mı bakıyorduk? Yo.
Ah. O neydi? Öksürme miydi, hapşurma mıydı?
Öpküsürme.
Helal abi. Güzeldi.
Leave, leave. Ay.
Kanka bu 1250'den eminsin değil mi Ferit? Artı bonus veriyor yani.
Emin değilim kanka. Bakacağız. Ona göre mi yemek söyleyeceksin amına koyayım?
Ona
<laughs>
göre cheddar peyniri ekleyeceğim kanka. 40 lira olacak. Eklemeyeceğim 4750'si.
Ha, schedule. 6'sında nerede Europe?
Europe nerede amına koyayım? Dur ya şuradan bakalım.
Ha Kero yazdı şimdi. Kanka ben diziden kazanıyorum zaten yeterince. Benim payımı siz alabilirsiniz.
Eyvallah Kero, teşekkür ediyoruz abi.
Adamsın lan Kero. Sen var ya bak harbiden büyük oyuncusun kanka.
Kero.
Senin çukurda falan oynaman lazım Arası Bulut İlem yerine.
Eyvallah.
<laughs> Diğer Türk takımları ne yaptı bu arada?
Sanırım 0-3 oldu Annoslar ama emin değilim, bakmak lazım bir daha.
Biz bir dakika. Biz 5'te başladık değil mi bugün?
Hı hı.
Evet.
6'sı check-in, 4'te gene 5'te başlayacağız yarın.
4 çekim, 5'te başlıyoruz.
Aynen, çeyrek final. Çeyrek ve yarı final oynayacağız. Eğer finale çıkarsak pazar günü.
Okey.
Semih invite at bana.
Aa, açmadım ben oyunu ya, daldım.
Delay'i kapatalım o zaman ya.
Orplar kazanacak bunu ya. Orplar ikinci olarak çıkacak bizim gruptan.
Evet, çıkarlar onlar.
Kazandıkları takım. Yani keko bir takımmış belli ki. Koşa koşa vurmuşlar hepsini.
Evet.
Evet.
Size de öyle oynamaya çalıştılar ama sineğimize çıkamadılar. Helal!
Çıkamaz.
Beyler hemen tuvalet edip geliyorum.
Delay'i kapattınız mı?
Kapattım ben.
Kapat.
Ben de kapatıyorum şimdi.
O zaman toplu bir pamulumuz var mı?
Oğlum bu arada
Kanka 15 kişi pambalımız yok mu Ferit?
kanka var bu arada da. Bu arada şeyi diyeceğim. Harbiden ben de düşmüştüm yani. Son zamanlarda bir oyun kazanım, pub oyun kazanamıyorduk ya. Bu kadro.
Hiç kazanamıyordum.
Ama o kadar rahatladım ki yani.
Şans ya Yapacak bir şey yok.
Dedim amına koyayım herhalde gruplardan çıkamayacağız falan. 3-0 çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Kanka öyle bir
Oğlum biz eğlencesi
Normal
oynuyorlar ki pub'da.
konuşurken
game'le bir değil kanka.
UBK.
Normal game'le bir değil.
Öyle bir oyun yok yani. Herkes koşuyor vuruyor amına koyayım. Ben anlamadım ya.
Evet.
Herkes get right amına koyayım.
Kanka pub game'le çok, evet çok zor. Pub game'de oyun daha zor. Çünkü alıştığımız oyun stili bu değil. Rank'te kimse böyle oynamıyor, oynayamıyor.
Oynayamaz da zaten yani.
Evet koşamazsın abi. Cross'un değişiyor bir kere pub game'de. Ama çok güzel oynadınız. Tebrik ediyorum. Taktiklere herkesin uyuması falan. Bir iki hata vardı ufak ama onun haricinde herkes çok iyiydi ya. Bayağı çalıştığınız şeyi yapabildiniz yani.
Evet.
Hoşuma gitti benim de açıkçası izlemek.
sen ses kartının oradan telefonu çeksene.
Hazırım artık.
Bir çekeyim bir dakika.
Kero git.
Doğru.
Kero git.
Gittim.
Söyle bana atayım.
Bekle kanka atma. Tamam bekle.
Trap var kanka burada.
Tamam anladım. Trap'i kırabileceksin değil mi sen?
Oğlum bu çok iyiydi Ferit.
Son kırma.
Altıma sıçtım burada
Lan
Ya amına koyayım
gülmekten.
at at at. Ferit at, Ferit at.
inanılmaz.
Atıyorum flash atıyorum.
Bu çok çekmiş yürüyor bir de amına koyayım, inanılmaz ya.
Attım flash'ı.
Adamın gözünün önünde basmışım ya yemek sepetine böyle.
Evet.
Burada ya.
Duman indi.
Burada ya.
Kanka herifin böyle şey
Öldü kanka.
Kaldırabilirsin.
yaparsın ya, bir bakarsın bir daha dönüp bakarsın. <laughs> Ya herif böyle olmuş.
Aynen aynen. Adam da pencerede adamı
Ananı sikeyim
Alo.
varmış. O yüzden rahat rahat çıkmış öyle.
Geldim kanka. Ferit, baktın mı muhabbete?
Hadi oğlum.
Neye kanka?
Bu bek attım kanka sana. Oyunu açmadın Ferit.
Ne muhabbeti? Açarım dur şimdi.
Gruptan çıkıncaki bonusa ya.
Bakmadım.
Kabul ettim.
Bakarım.
Ne bonusu ya o? Bana bunlardan bahsettin.
Neymiş ya?
Bana bunlardan bahsettin.
<laughs>
Şimdi kimler gruptan çıktı? Mitolar çıktı mı? Alpler çıktı mı? Alnoslar çıktı mı chat? Ha, Alplerin daha maçı bitmemiş. Alırlarsa çıkacaklarmış.
Diğerleri? Mitolar çıkamadı galiba gördüğüm kadarıyla.
Alnoslar da maçta.
Semih.
Efendim kanka.
Tekrar davet atar mısın kankam ya? Leave attım da.
At, tamam attım.
Alnoslar çıkamamış. Oha, 3 yenilgi almışlar Alnoslar. Mitolar da çıkamamış. Alpler yenerse çıkacakmış.
Keşke onlar da çıksaydı ya.